Parakendecilik tarafı zaten hikayesi bozulmayan tarafta bizim için yer alıyordu. Yani hikayesi bozulmayan taraf derken neler vardı bunlar içerisinde? Son özellikle Mart ayından beri izlediğimiz işte havacılık tarafı vardı, iletişim tarafı vardı, parakendecilik tarafı vardı. Bu tarafları biraz daha ön planda tutuyorduk. Keza Migros tarafı da içerisinde bulundurmuş olduğu pazarlama kanalları açısından hani nedir? İşte sanal market var, Mion var, Macro Center var.
Evet.
Başarılı bir kanal oluşturmuş durumda. Keza fiyatlara baktığımızda da biraz daha ayrışan tarafta yer alıyor ki karlılıklara geldiğimiz zaman bunları geçtiğimiz dönemde de güzel bir şekilde işlediğini görüyoruz bu enflasyonist ortamda. Zaten parakende izlememizin en önemli nedenlerinden birisi de o. Hani son zamanlar hep söylüyorum. Kendisini çok hızlı bir şekilde bulunduğu ortama adapte eden sektör ve şirketler bizim için şu anda daha ön planda yer alıyor. Neden derseniz çünkü sürekli değişen bir jeopolitik dünya var önümüzde, konjonktür var. Sürekli değişiyor. Onun da sebebi biliyorsunuz ki maalesef Trump sürekli yeni bir haber, yeni bir rüzgar yaratıyor. Bunun için de bu sektörler biraz daha bizim için korumacı tarafta yer alıyor diyebiliriz. Keza 447'ler buranın önemli direnç seviyesiydi zaten. Destek seviyesiydi, çok pardon. Oradan güzel bir tekrardan tepki aldık ve kısada da yukarı yönlü başlatmış olduğu bir hareket var. Keza özellikle 536'ları geçtiğimiz takdirde burada yeni bir hareket başlatıp zirve seviyeleri olan 565'lere doğru bir hareket görebiliriz.